Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizler iyiyiz. Allah razı olsun. Misafirlerimiz geldi. Bursa'dan Murat abim geldi. Hoş geldin abi. Sefalar getirdin.
Hoş bulduk kardeşim.
Nasılsın abi? İyisin inşallah.
İyi Allah'a şükür. Sen nasılsın?
İyi abi, çok şükür. Gördüğün gibi işte keçilerle beraber gençleşmeye devam. <laughs> Aynen aynen.
Üretime devam.
Arkadaşlar Murat abim de Bursa'da aynı biz gibi şehir hayatından sıkılıp üretime destek vermek niyetiyle keçi işine başlamış bir abimiz. Murat abimiz de aynı ailesiyle beraber yapıyor bu işi. Sağ olsun buraya Ankara'ya yolu düşmüş. Biz de ziyaret etmek istemiş. Hani nasıl olur bu işleri, işte nedir ne değildir sohbet edelim işle alakalı. Ankara'da bu işi nasıl yapıyoruz diye işte konuşalım istemiş. Buraya geldi, biz de gelmişken dedik abi bir video çekelim. Hem dedik burada dostlarımızı bu şekilde videolarda da gösteriyoruz, söylüyoruz, anlatıyoruz. Yağmur müsaade ettikçe arkadaşlar bugün biraz sohbet edeceğiz. Videonun başında söyleyelim arkadaşlar. Sizi de çiftliğimize bekleriz. Bu tip sohbetler için, işte karşılıklı diyaloglar için, işte bu mesleği, bu işi daha güzel seviyelere, daha güzel noktalara nasıl taşıyabiliriz düşüncesi için sohbet edebiliriz. Sizleri de bekleriz. Abim senin düşüncelerin, fikirlerin ne? Geldin çiftliğimizi gördün. Yani eksik olarak, fazla olarak gördüğün, anlatmak istediğin, merak ettiğin şeyler var mı? Nasıl yapabiliriz bu işleri? Nasıl ileri noktalara taşıyabiliriz? Çok özür dilerim. Ben şu ön bilgiyi anlatayım izleyicilerimize. Her videoda söylüyorum zaten. Biliyorsunuz arkadaşlar hani bu işin ana vatanı Ankara değil. Türkiye'de bu işin asıl Saanen keçisini güzel yapabilecek yerler Ege bölgesi, Akdeniz bölgesi. Biraz Hatay, Adana, Osmaniye tarafına doğru gittiğimizde Halep keçisi yapan arkadaşlarımız, dostlarımız var. Burada Ankara'da bu işi yapmak aslında ülkeye ne kadar faydalı olur bilmiyorum ama bu işlerin aslında dediğimiz gibi Bursa'da, Çanakkale'de, İzmir'de, Balıkesir'de devam etmesi lazım. Kanayan bir yaramız var diye her zaman söylüyoruz biliyorsunuz. Bursa'da bu iş artık abimiz diyor ki ya yapan çok az insan var diyor. Balıkesir'de falan devam edenler var diyor ama dediğimiz gibi gerçekten üzülünecek bir boyutta bu işler. Yani abimizden de bu konu hakkında o bölgede, o bölgeye yakın olduğu için, o bölgede ikamet ettiği, bu işlerle uğraştığı için soracağız. Bu işin pazarı oralarda nedir, ne değildir? Süt fiyatlarını hani biliyorsunuz biz Ankara'da 150 TL'ye satıyoruz diyoruz. Kimisi bizi vatan haini ilan ediyor. <laughs> Kimisi ya kardeşim iyi yapıyorsun, hizmet götürüyorsun diyor ama bu işin hakkı gerçekten 150 TL'ye yapılması mı doğru yoksa 15 liraya 20 liraya süt satmak mı doğru? Canlı canlı bu işi yaşayan abimiz. Oradaki durumu da biraz ondan dinleyelim istiyorum ben. Oranın insanı olarak. Videonun başında söylüyorum abi, kanalımızın ismi neydi YouTube'daki? Arkadaşlarımız siz de takip etsinler.
Çiftlik Rüyası.
Çiftlik Rüyası isminde YouTube kanalı var abimizin de. Oradan arkadaşlar izleyin abimizin videolarını. O abimiz de hani en azından o bölgeyle alakalı sizlere bilgiler aktarıyor. Ailesiyle beraber bu işi yaptığı için aileyle nasıl yürür bunları anlatıyor. En azından hani Abimizden bunu dinlemek daha iyi olacak. Evet abi buyurun sendeyiz.
Yani şimdi Marmara bölgesi iklim olarak, doğa olarak aslında tam keçi işi yapılacak bir yer.
<laughs> Murat abi. Evet.
Ot sıkıntısı yok, yeşillik sıkıntısı yok ama maalesef sanayi fazla geliştiği için insanlar tarım, hayvancılığı bırakmışlar. Yani yeri geliyor biz işte yonca bulmakta bile zorlanıyoruz. Yani tabii onu satanlar bile çok az.
O bölgede yonca bulmaya zorlanıyor.
Ben işte Gemlik'te yaşıyorum. Gemlik'te satan yok.
Abi
Orhangazi'ye pazara getiriyorlar. Oradan alıyoruz.
peki iklim olarak yetişmeyecek bir şey mi orada?
Mümkün değil. Yani yetişir, evet.
Yani yetişir. O kadar yani ot popülasyonu varken yonca niye yetişmesin? Doğru mu misal?
Tabii.
Yani en güzel yetişebilecek bir şey.
Şimdi talep az olduğu için satan da az oluyor. Bir tek işte Yenişehir bölgesinde büyükbaş hayvancılık yoğun şekilde yapılıyor. Kıvırcık koyun Bursa'da yoğun bir şekilde yapılıyor ama onlar da yavaş yavaş artık o işleri bırakmaya başladılar diyebilirim.
Peki abi sence yani nedir? Neden bırakıyor insanlar bu işleri? Yani bizim öngörülerimiz doğru mu? Gidişat gerçekten kötüye mi gidiyor? Yani bu iş nasıl ayağa kalkabilir? Sence senin düşüncen, tavsiyen nedir yani orada gördüğün iş?
Yani bence üretim olmadan zaten ülkenin kalkınmasının imkanı yok. Ama üretici de bilinçli olacak.
Değil mi abi?
Ya ben o konuda seni çok takdir ediyorum. Bir işi yapıyorsan hakkıyla hakkıyla da karşılığını alacaksın.
Estağfurullah. Değil mi yani?
Yani insanların evet piyasayı öldürmesi aslında kendi kendine zarar veriyor bu sektördekiler.
İşi düzgün yapın. Ya bunu abi söyleyince belki yanlış anlaşılıyoruz ilk etapta ama yaşayan insan sen olduğun için bunu hani sen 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 diyorum, hakkını helal et. Ya 100 liraya 150 liraya süt satmak hani gerçekten çok böyle hepsi kar olmuş olsa geldin gördün abi. Bizim burada traktörlerimiz olur, 2-3 tane evimiz olur, ne bileyim hayvanlarımız çadırda değil de şu anda kapalı bir barınakta olur. Yani bunun kazanımı öyle düşündüğümüz gibi aslında yüksek bir şey değil ama idare eder hali bu. Yani benim kendi düşündüğüm, İnsanlar şunu mesela görmüyorlar yani ya da fark etmek istemiyorlar mı diyelim ya da başka uğraşları mı bunları görmelerine engel oluyor. Hayvancılıkla uğraşıyor ama aynı zamanda da tarım yaptığı için ekinden arpadan kazandığı parayı ya da ne bileyim Bursa bölgesinde zeytinden kazandığı parayla işini idare ettiriyor ama ya keçicilik başkadır, işte ne bileyim nasıl söyleyeyim zeytin işi başkadır.
Tabii.
Oradan kazandığını sen oraya payladıktan sonra o hayvancılığı yapıyorsun manasına gelmez ki. Bu işi zayıflatır yani. Bu işi zayıflattığı için de yarın bir gün bu işi mecbur bırakmak zorunda kalırız. Bu da ülke çapında gidişatı kötüye götürür. Çünkü bugün Ege bölgesinde süt bulamayan insanlar yarın bir gün Ankara'da bu iş yetmeyecek, Konya'da yetmeyecek, Kırıkkale'de bu işin yapılması yetmeyecek. Yani bugün 150 lira dediğimiz sütü yarın bir gün belki 2000 liralara bulamayacağız.
Evet.
Çünkü bir sürü çiftliğin, işletmenin kapatıldığını duyuyoruz. Tamam bizim 50 tane keçimiz var. Allah bin bereket versin. Biz onunla başladık. 50'ye 60'a çıktık. 70, 80, 100 yapıp damızlık insanlara, damızlık hayvan satıyoruz insanlara belki ama hani günün sonunda baktığımızda 50 tane hayvan bu ülkeyi hani toparlayabilecek bir boyutta değil.
Oralardaki çiftlikler nasıldı benim bildiğim, arkadaşlarımdan sohbet ettiğim insanlardan öğrendiğim. Yani en az 200 baş sağılır hayvanı olan işletmelerdi. Bu işletmeler kapatılması demek ülke çapında bizi sıkıntıya koyması demek. Yani böyle oluşu da ne olacak? Yarın bir gün bu işlerin tamamen bitmesi demek. Bu iş nasıl çözülecek? Yani benim düşündüğüm, senden de tabii ki de bunları da duymak istiyorum. İşin hakkı paralara ürünlerin satılıyor olması lazım. En azından ticari bir bilgi edinip bu işi kaç liraya mal ettik, kaç liraya satsak olur, kaç liraya kurtarır.
Evet.
Tamam, illaki de kar yapacağız. Burada bir emek veriliyor. Ama bilmiyorum yani yanlış mı anlatıyoruz, eksik mi anlatıyoruz ya da kalp mi kırarak söylüyoruz bunu. Biraz da bu işleri yani senin de bu konulara girerek biraz değerlendirmeni istiyorum abi. Nasıl olur?
Şimdi 150 liraya bunu bükenler yarın dediğin gibi 2000 liraya bulamayacak. Eğer bunu yerli üretici üretmekten vazgeçerse, aynen mesela çoğu tarım ürünü işte mercimek olsun.
Üzülerek bunu bırakırsa.
Yeri geldi bu ülkeye saman bile yurt dışından geldi.
Değil mi abi?
Yani o seviyelere gelmesin. Onun gelmemesi için de yerli üreticinin kalkınması lazım. İnsanların da hakkını vermesi lazım. Yani 150 lira pahalı deyip insanların emeğini hiçe saymamaları lazım.
Tabii ki de hani arkadaşlar bu videoda amacımız bizim... Kızım. Amacımız arkadaşlar bu videoda sütü şu paraya satıyoruz olayını pazarlamak değil. Söylemek istediğimiz olay ya bu işin bir maliyet hesabını yapmayı artık yani o hesabı yaparak hareket etmemiz gerekiyor diye bunu söylüyorum ben. Tamam, ben burada bu paraya satıyorum ama belki Bursa'da siz mesela abi kaç liraya satıyorsunuz o bölgede?
Ben 100 liradan veriyorum.
Peki abi kurtarır halini nasıl oluyor da 100 liradan hesap ediyorsun? Yani yemi mi daha az veriyorsun, ot mu daha çok orada, yani bakımı daha mı hafif? Nedir abi bunu yani bu rakamı etkileyen durum?
Ya şimdi buraya göre Bursa'nın farkı ot çok daha fazla.
Değil mi?
Yani ben yoncaya neredeyse para vermiyorum diyebilirim.
Mesela ne veriyorsun? Mesela belki orada da zeytin vardır. Zeytin belki o da heh.
Evet, zeytin yaprağı. Özellikle budama dönemi zeytin yaprağı bol oluyor.
Peki onlar orada çok afaki paralara mı satılıyor? Yani zeytin yaprağı falan almak istediğinizde nasıl oluyor?
Yok, zeytin yaprağı budama dönemi yani zaten adamlar onu atacak yer arıyor. Yani onlar tabii para
Para bile değil belki, değil mi? Ama bu çok etkilediği için illaki fiyatta da bir esneklik yapma.
tabii tabii ki.
Yani kar bazına baktığınız arkadaşlar günün sonunda belki abimiz de belki biz de %10'luk belki bir kar elde ediyoruz ama masraflara baktığımız için bizim burada böyle. Benim anlatmak istediğim olay aslında bu işte. Yani bu işi en güzel yapılabilecek yerlerdeki insanları üzmeyin. 15 liraya 20 liraya süt alacağız diye zorlamaya gerek yok. Bir de abi mesela Kafama takılan ve de hoşuma giden bir şey. Biraz önceki sohbetimizde, videodan önce arkadaşlar sohbet ettik. Kusura bakmayın, illa ki bu olacak yani. Abimiz 4 tane keçim var değil mi abi şimdi?
Ha, evet, ben henüz başlangıçtayım.
4 tane sağılır keçi. Ama sütü yetiştiremiyorum diyor. Peynir yapmaya bile diyor hani süt bulamıyorum diyor.
Evet.
Ya bu ne kadar güzel bir şey. Yani buna 100 tane hayvanla başlamış olsan abi aynen bu şekilde olabilir miydi?
Mümkün değil.
Niye? Çünkü hem hayvanı öğrenme işi biraz zor. Keçi işi arkadaşlar yani şey gibi düşünmeyin. Küçükbaş hayvanların işte bütün hepsinin geneli gibi bir hali yok bu işin. Küçükbaş hayvandan çok farklı. Çünkü sahnen keçisi nazlı. Şu anda tamam yağmur yağıyor ama emin olun bak arkada da görüyorsunuz keçileri. Yani çok fazla böyle etrafta gezeleyelim yok. Hep yağmurdan böyle dullada yerlerde duruyor. Yani diğer koyuna mesela bunu yapsanız arazide yayılır. Yağmuru, karı umur etmez, mesele etmez. Ama sahnen keçisi farklı. 100 tane sahnen keçisiyle başladığınız zaman bu işi öğrenmesi çok zor oluyor. Çok ağır olur. Yani o yüzden azla başlayıp yavaş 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 bu işi çoğaltmak, yavaş yavaş diyoruz ama maşallah güzel bakıldığında arkadaşlar Allah nasip ederse, tabii nasibinizde de varsa 200-300'lük oranları çok yüksek bir hayvandan bahsediyoruz. Yani 10 tane hayvana iyi baktığınız vakit 300 oğlaklar olduğunda bir sene sonra sürünüz olmuş olabiliyor. Demek istediğimiz yani çok fazla hayvanla başlayıp da çok güzel para kazanacağız. Öyle bir dünya maalesef ki yok bu işte. Bu sektörün böyle bir kanayan yarası var. Tedbirli olunmasını tavsiye ediyorum. Yani tamam eyvallah şu anda biz bu işlerle uğraşıyoruz. Hepimizin çoluğu çocuğu var. Ben bunu yani yeni çektiğim videoların genelinde anlatıyorum. Çocuk belki bizimdir. Bizim ailemizin çocuğudur ama bu ülkenin geleceği arkadaşlar. Bu ülkenin geleceği için Allah nasip ederse bunu tedbiren güzel bir şekilde hesaplı kitapla hareket etmemiz lazım. Yani benim yaşım 34. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim ama tedbiri bizim şimdiden almamız lazım. Biz ne kadar da olsa rotayı artık yavaş yavaş ihtiyarlığa çevirdik. Bizden geçti diye bakıyoruz biz. Bizim çocuklarımız için ne yapabiliriz? Bu abimiz gibi. Abim yaşça benden büyük. Çok fazla farkımız, yaş farkımız olmasa da ama bu abimiz de tedbiren kendisi bir şeyler yapmaya çalıştıysa, biz de bir şeyler yapmaya çalıştıysak en azından buradan sesimizi üreticiye duyuralım. Yani kapımıza gelen insana sütü satmak yerine, toptana verip de toptana eritmek niyeti yerine bu işin ihtiyacını duyan çok fazla insan var arkadaşlar.
Evet.
Keçi sütü bildiğimiz şifa kaynağı, doğru mu abi?
Evet.
Mesela biraz önceki sohbetimizde ne dedim?
Doğru.
Bir tanıdığım dedi mideyle alakalı rahatsızlığı olan bir tanıdığımız keçi sütünü dedi içti. Çok lezzetliymiş bu süt. Biz daha önce böyle süt içmedik. Marketten aldığımız kokuyordu. Bunda hiç koku yok dedi diye söyledi abimiz. Doğru mu abi?
Evet. Evet.
Yani sohbet nasıl gelişti onu da anlat ki o da bir örnek olsun en azından yani. Nasıl bir olay olmuştu o durumda?
Ya, keçi sütü gerekliymiş mide rahatsızlığından dolayı. Yani aramış, almış, bulmuş ama içtiği sütler hep ağır gelmiş. Ben götürdüm.
İlk önce dedi ya bu nasıl bir keçi sütü dedi. Bu ne kadar güzelmiş dedi.
Acaba inek sütü mü bu?
Ha, evet yani çok dedi hafif dedi ve çok güzel dedi.
<laughs>
Yani onun ihtiyacını gördü ve gerçekten de keçi sütüne ihtiyaç duyan insanlar var. Ha, bu işi yapmak isteyen, üretmek isteyen insanlar da o kişilere ulaşırsa daha mantıklı olur. Kapıya gelip işte sütçüye toptan vermektense gerçekten bu süte ihtiyacı olan insanları bulup onlara pazarlamasını yaparsa her iki taraf da memnun olur.
Tabii ki de. Yani şimdi buradaki amacımız bizim bu videoyu çekerken bunları anlatırken ya toptana verdiğimiz insanları artık egale edip ya o insanlar işte onu kazanamasın değil abi. Düşüncemiz bu değil. Şimdi yanlış anlaşılmasın. Allah kimseye de vermesin bir rahatsızlığı. Kanser hastalığı dediğimiz şey çok acayip evreleri, acayip çeşitleri olan bir hastalık arkadaşlar. Şimdi keçi sütü, özellikle de Saanen keçisinin sütü kanser hastalığında birebir hastalarda çalışan, faydalı olan bir üründen bahsediyoruz. Tamam, toptana süt verelim ama en azından toptana süt vermeyi hani şu niyetle düşünmeyelim. Ya biz ürettik, aman başımız ağrımasın, kimseyle uğraşmayalım. Kapımızdan gelen adama bu sütü verelim, gönderelim. Adam işte biz paramıza bakalım düşüncesiyle değil de daha fazla böyle ihtiyaç sahibi insanlara bunu ulaştırmak niyetiyle odak noktamız bu olursa illa ki de yani toptana da süt vereceğiz, illa ki perakendeye de süt satacağız. Ama perakendeye sattığımız süt emin olun yani ekin arpadan kazanamadığınız parayı size kazandıracağı için Allah'ın izniyle ekinden arpadan kazandığınızla bu işi yürütmek yerine bu işten kazandığınızla bütün işlerinizi yapabilecek hale geleceğiz. Yani benim düşüncem, fikirlerim bu yönde. Yani abimle bu videoyu çekelim dedik. Kanalından bahsettik. Kanalına abone olun arkadaşlar. Zaten açıklama kısmına bırakacağım. Yani videomuzun içerisinde de zaten söyledik. Abimizin YouTube kanalını da takip edin. En azından hani bizim derdimiz şu da değil. Biliyorsunuz ki ben videolarımda söylüyorum. Allah herkesin hani çarşısını pazar etsin mi derler, ne derler? Çok şükür Türkiye'nin her yerine ben ürünler satıyorum, gönderiyorum ama benim derdim buradan Balıkesir'e, Bursa'ya, Çanakkale'ye, İzmir'e süt satmak, keçi satmak değil abi. İnanın müşterilerim aradığı zaman ben üzülüyorum. Yani oradan benden keçi istedikleri zaman üzülüyorum. Çünkü ya oranın bir pazarı olsun abi. Çünkü orası bu işin kalesi. Bırakmayalım abi bu işleri. Yapmayalım yani hesabı yanlış yaptığımızdan dolayı bu işleri 10 sene sonra, 15 sene sonra vah tüh biz ne yapmışız deyip de bir başkalarının yaptığını aa ne güzel yapıyor bu işi diye izlemek yerine şimdi elimizi biraz taşın altına koyalım. Belki para kazanamayabiliriz. Belki geceleri uykusuz kalabiliriz. Belki hayvan öldürebiliriz. Belki üretim işte o sene istediğimiz verimde geçmeyebilir ama emin olun bu işin bereketi de farklı. Kazanımı da farklı, kazancı da farklı arkadaşlar.
Durum bu şekilde. Abim söylemek istediğin son şeyler var mı?
Yani teşekkür ediyorum misafirperverliğin için.
Estağfurullah, estağfurullah. Allah sizden razı olsun.
Geldiğime memnun oldum ve inşallah Bursa'ya ayağın düşerse orada da bir kapım var. Her zaman beklerim.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Yani burada asıl sevinen, asıl mutlu olan benim abi. Siz oradan ta buraya kadar kalkıp zahmet edip buraya gelmeniz yani bizi onur etti, çok mutlu etti. Yani bütün dostlarımızı da bekleriz. Hem misafir etmek adına hem bu işlerle alakalı ne yapabiliriz, ne edebiliriz, ileriye dönük nasıl işte mücadeleler edebiliriz. Bunu konuşuruz. Hepiniz arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Hepinizi çok seviyoruz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağ olun.